Merhaba arkadaşlar.
Hayır.
Bugün sizlerle beraber Şen Yağmur Challenge oynayacağız. Haydi başlayalım.
Evet. Yağmur bitti canım bitti.
Ay.
Geliyor.
Bitti bitti. Hemen 5. Hemen gidiyoruz. Şöyle. Gezeceğim. Size bu evi tanıtmamıştım değil mi arkadaşlar? Ama şimdi tanıtacağım. Bakın böyle ranzalı. Ama evin içi bir harika. Böyle böyle. Şuradan gidip o evi tanıtıyorum.
Ben
Balkonları en son göstereceğim.
neden elimde dursun?
Arkadaşlar bugün size duracak.
Elimde dursun.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber çok güzel videolar çekiyoruz ve çok seviyorum sizi. Öptüm, like'larınızı bekliyorum. Like. Bir sürü like atın lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum. Hadi görüşürüz.
Uyuyormuş.
Devam ediyorum. Burada da şey uyuyor.
Mert uyuyormuş.
Mert değil.
O ne? O ne? Bakayım.
Çor. <laughs>
Ya. Neden aldın?
Oradan öyle beğenmiştim. Canım çekti.